Öğreneceksin. Acılar denizinde hırçın dalgalara kafa tutmayı. Yılanın değil, yalanın can yaktığını. Kirpiklerinde idam edeceksin yalnızlığı. Öğreneceksin dostun dost olmadığını. Ama üzülmeyeceksin. Kimseye, kimseye haddinden fazla değer vermemen gerektiğini öğreneceksin çocuk. Öğreneceksin. Güldüğün zaman bir kahkaha daha patlayacak içinde. Kimse için nemlenmeyecek gözlerin. Düştüğünde kendin kalkmayı, yaralarını sarmayı öğreneceksin. Aman vermeyeceksin seni yıkmaya çalışanlara. Umursamayacak ama hep gardını alacaksın. Herkesi ama herkesi kendin gibi bilmemen gerektiğini öğreneceksin çocuk. İnsanların birden fazla yüzü olduğunu, zaaflarını göstermeyeceksin kimseye. İlla bir omuz olmayacak ağlayacağın ve o akmak için biriken yaşlarını silmek için bel bağlamayacaksın kimseye. Kimseye aman vermemeyi öğreneceksin. Acılar ile yüzleşmeyi, sırtında hançer izleriyle yaşamaya alışacaksın. Ve her yeni güne bir anka kuşu misali yeniden doğmayı öğreneceksin çocuk. Öğreneceksin.